Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, klasik Hanım dilendi Bey beğendi motifimizin farklı bir versiyonunu çalışacağız. Bununla e, neler yapabilirsiniz? Bununla battaniye yapabilirsiniz. E, bebek battaniyesi olsun, e, T V battaniyesi olsun, yatak örtüsü olsun. E, birçok yerde çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Bluz yapımlarında da biliyorsunuz kullanıyoruz bu e, tarz e, motiflerin hepsini. Yastık kılıfı, yani aklınıza gelebilecek her yerde kullanabileceğiniz çok güzel, çok değişik bir e, motif örneğiyle bir yerdeyiz. Bunun için dört renk kullandım ben. E, siz e, yapacağınız projenize göre renklerini artırır veya azaltırsınız. Ben dört renkle yapacağım. E, buradaki renklerin yerlerini değiştir-, değiştireceğim. Yine aynı renkleri kullanacağım. Ama yerlerini değiştireceğim farklı olsun diye. Bu motifimiz burada kalsın ve biz hemen başlayalım isterseniz. Ortaya sihirli halkaya yaparak başlayacağım. üç zincir çektim. Bu arada tığım iki buçuk numara, şey iki buçuk milim dört numara tığlardan bebe yünleriyle yapıyorum ben şimdilik. Siz kendi projenize göre tığınızı ve ipinizi ayarlarsınız. Normal bildiğimiz klasik orta göbek çalışmasıyla başlıyoruz. Zincirle birlikte üç tane ikili trabzan yaptık. Araya üç zincir çektik. Tekrar üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Bundan dört tane yapacağız. Bu şekilde. Aralara üç zincir çekiyoruz. Ve sonuncuyu yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bu iple ipi, işimiz bitecek. İp değiştireceğim. Onun için de koparacağım. Daha doğrusu keseceğim. Makasımızı alıyoruz. İki zincir çektikten sonra benim birleştirme tekniğimi biliyorsunuz. Hani daha düzgün olsun diye. Genelde eğer ipimi kopartıyorsam hep bu şekilde birleştiririm.
Daha temiz bir görüntüsü oluyor. Evet, gördüğünüz gibi. Daha sonra sihirli halkamızın ipini de çekiştiriyoruz. Biraz ortasını sıkıştırıyoruz ve ikisini birlikte ilmeklerin arasından geçirerek yok ediyoruz. Şöyle bir tur geç-, geçirirsek sonra fazlalığını keseriz. Bazen bunu bittikten sonra yapıyorlar. Ben yaparken temizliyorum. Çünkü sonrasında gerçekten çok sıkıcı oluyor. O yüzden baştan yapayım en iyisi diyorum. Evet, şimdi orta göbeğimizi yaptık. Şimdi ikinci sıramızı gideceğiz. Ve diğer rengimizi geçiriyoruz. Onu da sarı yapmak istiyorum. Hepsinin yerini değiştirmiş olayım böylelikle. Evet, ipimizi alıyoruz ve köşemizden başlayacağız. Herhangi bir köşeden ipimizi bir sıkıştırıyoruz. Sonra bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Bunu da arkadan yürüteceğim. Köşeden başladığım için önce köşenin bir yarısını yapacağım. Bitirirken de diğer yarısını. üç tane zincirle beraber yaptım. Araya zincir çekmeden devam ediyoruz. bir, iki, üç tane de buraya yaptım. bir, iki, üç zincir çektim ve bir, iki, üç de buraya yaptım. Bütün sırayı bu şekilde aralara sadece köşelerde zincir çekerek sıra sonuna kadar geleceğiz. bir, iki, üç. Evet.
üç, bir köşe. Son köşemiz kaldı. Pardon, araya zincir çekmeden geçiyoruz. bir, iki ve üç. üç zincirimizi çektik ve köşemizin diğer tarafını yapıyoruz. Evet, son köşemize geldik. Oraya da şimdi bir yarısını yapmıştık. Diğer yarısını yapıyoruz. üç tane yaptık trabzanımızı. iki zincir çektim. Tığ ipi aldım. Buradaki zincirin üçüncüsüne girdim ve iki kere de çıktım. Bakın köşeyi oluşturmuş oldum ve bunun ortasından da yine köşemin ilk yarısını yapıyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu sırayı yaptık. Üçüncü sıradayız. İp değiştirmemiz gerekiyor. İp değiştirirken şöyle tekrar göstereyim. İp değiştirirken en son yapacağımız ilmeği yapıyoruz. Bir kere çekiyoruz ve bekletiyoruz. Daha sonra diğer ipimizi alıyoruz. Şöyle biraz uzun bırakalım. Diğer ipi alıyoruz ve iki tanenin içerisinden geçiriyoruz. Bunları içten yürüteceğiz ve buraya da üç tane yine trabzanımızı yapıyoruz. Burada yine araya bir tane yapacağım için yine ip değiştireceğiz. İp değiştirirken bunu bırakıyoruz. Diğer ipimizi zaten içten yürütüyorduk. Onu alıyoruz ve köşeye yapıyoruz. Arkadan diğer ipleri yürütüyoruz arkadaşlar. üç tane yaptık.
üç zincir çektik ve köşenin diğer üç tanesini de yapıyoruz. iki, üçüncüyü yaparken ip değiştiriyoruz ve ikisini birlikte alıyoruz. Bu defa sarıyı yürütüyoruz. bir, iki, üç. Üçüncüyü yaparken son çekmeyi bırakıyoruz ve ikisini birlikte alıyoruz. Yeniden köşedeyiz sıra. üç tane yaptık. üç zincir çektik. Yeniden üç tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. İpimizi değiştiriyoruz. Evet. Bu sıranın sonuna kadar yapalım. Evet, son tara-, son sıraya geldiğimizde, daha doğrusu sıranın sonuna geldiğimizde köşenin bir yarısını yapmıştık. Öbür yarısını yapıyoruz. Bir, iki zincir çekiyorum ve kesiyorum. Bu iple artık işimiz bitti. Bunu birleştiriyoruz. Her zamanki yaptığımız teknikle arkadan giriyorum. Son çektiğim zincirin ortasından ipimi geçiriyorum. Bakın gayet güzel, temiz bir birleşim oldu. Ve hemen ipimizi de böyle sağlamlaştırıp isterseniz iple yürütürsünüz, isterseniz orada içeriye alırsınız. Şimdi ip değiştireceğim yine. Sarıyla işimiz bitmişti. Evet, şimdi bunları da alayım. Yeni ipimi aldım. Geçirdim ve bir, iki, üç zincir çektim. Bu iplerin hepsini içten yürüteceğim arkadan.
iki zincirle beraber üç oldu. İp maviye döneceğiz. Çünkü artık şuradayız. Onun için evet, bir, iki, üç tane yapıyoruz. Tekrar tığımıza ipimizi alıyoruz ve yan tarafa geçip üç tane de oraya yapıyoruz. iki, üçüncüyü yaparken ip değiştiriyoruz. Bu defa köşedeyiz çünkü. Evet, iki, iki, üç zincir çektik. Köşenin diğer tarafını yapıyoruz. İp değiştiriyoruz. Mavileri bu defa iki yana da yapıyoruz. Bir önceki sırada bir taneydi. Şimdi iki tane, üç tane trabzanı yaptık. Diğer ikincimizi de yapıyoruz. Evet, ipimizi değiştiriyoruz ve köşeye geliyoruz. Birkaç iple aynı anda bu şekilde rahatlıkla çalışabilirsiniz. Yeter ki ipinizi bakın şöyle arkadan içten yürütmeyi unutmayın. iki ve üçüncüyü yaparken sonunu almıyoruz. Diğer ipe geçiyoruz.
Ve diğer ipimizle alıp yan tarafa devam ediyoruz. İp değiştirme de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Onu da görmüş olduk. Çok farklı ip değiştirme şekilleri var. Yaptığınız işe göre değişiyor. Burada uyguladığımız yöntem bu. Başka projelerde, başka yöntemlerde gösteririz. Evet, sıranın sonuna kadar yapacağımız işlem bu sırada bu. Evet, köşemizi diğer tarafında yaptık. Şöyle iki zincir çekelim. Tığımıza ipimizi alalım ve yine oraya birleştirmede bir ikili trabzan yapıp köşeyi oluşturalım. bir, iki, üç zincir ve iki tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Bu defa maviyi azaltacağız. Onun için ip değiştirmeyi burada değil, bir sonrakinde yapacağız. Yan tarafa geçtik. Şimdi burada ip değiştirme yapalım. Evet. Bu şekilde yine değiştiriyoruz. Artık şu tekli sırayı yapıyoruz. Bir sonraki sırada maviyle de işimiz bitecek. Köşeyi de yapıyoruz. üç zincir. Evet, bu sırayı aynen bu şekilde dönelim, buraya kadar yapalım. Evet, köşeye geldik. Maviyle işim bittiği için artık maviyi de kestim. Son sıramızı yapacağız. Onun için bir üst sıraya geçiyorum yine.
Ben birleşim noktalarını köşelere denk getiriyorum. Aralarda kötü görüntü olmasın diye. Köşeye denk getirince belli olmuyor çünkü birleştirme yeriniz daha düzgün oluyor. Onun için hep köşelerde yapmaya dikkat ediyorum. Evet, bu sıramızda sadece tek renk yapıyoruz. Bütün boşluklarımıza kahverengiyle, yani sütlü kahverengiyle devam ediyorum. Bütün sırayı bu şekilde bitireceğiz. Evet, bu sırayı komple bu renkle gidelim ve gelelim. Evet, birleştirme şey bitirdik artık. Son köşe birleştirmesini yaparken iki zincir çektik. İpimizi kestik. Yan tarafa geçiyoruz. En son yaptığımız zincirimizin içinden ipimizi geçiriyoruz. Bakın gayet düzgün bir birleşim oldu. Ve sağlamlaştırıyoruz. Şöyle iki zincir çektim onu da. Sağlamlaştırdıktan sonra kalan ipimizi ilmeklerimizin arasından geçiriyoruz. Evet, şunu da geçirelim. Arkası da önü de temiz bir çalışma olsun. Şu fazlalıklarımızı kesebiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi arkası da önü de güzel. Gayet çok güzel bir modelimiz oldu. Dediğim gibi bundan gayet güzel bebek battaniyeleri, televizyon e, battaniyesi, yatak örtüsü, koltuk şalı, her şey olur vallahi. Yeter ki yapın. Evet. Bugünkü projemiz de burada bitti.
Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız ve videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok mutlu olurum. Sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa videonun altına yorum olarak veya açıklama kısmına bıraktığım Instagram hesabından bana mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Sorularınıza en kısa sürede cevap vermeye dikkat ediyorum. Ee, hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.